Ya, ben pek anlamam o işlerden ama yani Meltem halleder.
Ay çok sağ ol. Sağ ol. Yok, bana siz lazımsınız.
Ben.
Allah Allah, enteresanmış. Merak ettim ben.
Teşekkür ederim.
Merak ettim değil mi Haluk?
Merak ettik haliyle.
Haluk.
Ay.
Aa, ama ne? Bir öğrenemedik.
Uyudu. Özlem Hanım. Aha başladı gene yerleşme.
Sertaç, bak bana sorarsan ben bir daha düşün derim sana. Sen Özlem gibi bir kadını bir daha nerede bulacaksın abicim ya?
Aslında haklısınız.
Tabii haklıyım. Yani çok yakışıyorsunuz ayrıca birbirinize. Yani gördüğüm en iyi çiftsiniz. Ya al evlen onu, git uzaklara. Bir daha gelme buraya ya.
Siz neden boşanmıştınız peki?
İnanmayacaksın ama bizim problemimiz neydi biliyor musun? Şiddetli geçimlilik. O kadar iyiydi ki. Özlem bir yani prenses, bir pamuk prenses. Böyle inanılmaz bir şey yani. Ya o kadar mutluyduk ki mutluluk bizi sıktı. Yani bu rutin mutluluk çok fena geldi bize. O yüzden biz ayrılmaya karar verdik yani.
O da zor tabii.
Çok zor, bildiğin gibi değil. Yani altından kalkılmaz bir şey haline geliyor. Gerçekten Özlem benim hayatımda gördüğüm en inanılmaz iyi insanlardan biridir. Çok güzeldir. Yani sana bir şey söyleyeyim mi? Sen böylesini bulmuşsun. Yani hakikaten bunuyorsun yani.
Çok haklısınız Tuna Bey.
Özlem gibi buna ne yapacaksın ya? Bunadı o, bunadı. Uçak yaptı onu. Uçak resmen o jetle oluyor ola ola bunadı. Özlem buna teki oldu yani. Ya biz git başkasıyla yani. Ya sen nereden buldun Özlem'i kendine ya? Böyle bir şey olabilir mi? Özlem'le <laughs> bunak.
Nasıl yani Tuna Bey? Siz de bir öyle diyorsunuz, bir böyle diyorsunuz. Vallahi anlamadım hiçbir şey.
Ben anladım Sertaç Bey, ben anladım. Siz hiç merak etmeyin. Buyurun kurabiyelerden yiyin.
Yani açıklayabilirim Gönül. Yani açıklayabilirim.
Sen tabii ki açıklayabilirsin de ben anlayabilir miyim bilemiyorum yani. Neyse.
Özlem Hanım. Özlem Hanım, uçak piste yanaştı. Duyar diye.
Rahat bırak kadını. Bir de ben deneyeyim. Uçağınız şu an benim kontrolüm altındadır. Uçağınızı kaçırıyor.
Ne yapıyorsun Emine ya?
Ne?
Ay ne bileyim belki korkar da uyanır dedim.
Ay.
Günaydın.
Ay günaydın. Ay ne olur kusura bakmayın ya.
Yok yok, önemli değil. Günaydın. Bize ne söyleyecektiniz?
Evet.
Özlem Hanım bakın. Şu andan itibaren uyanık kalıyoruz. Ve ne söyleyeceksek söylüyoruz, tamam mı?
Tamam.
Emine.
Tamam. Yok uyumam herhalde, zaten bu şekerleme çok iyi geldi bana.
Harika, süper. Buyurun.
Ne?
Siz bir şey söyleyecektiniz.
Ha, tamam. Nikah şahidim olmanızı istiyorum.
Ben mi?
Evet.
Merhaba, biz geldik.
Efendim hoş geldiniz. Buyurun, buyurun.
Merhaba, merhaba. Geçen gün çok memnun kaldım. Vallahi arkadaşıma anlattım, o da gelmek istedi. Geldik işte.
Oh, çok güzel efendim, çok güzel. Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hüseyin Bey iyiler mi?
İyiler tabii efendim. Size daha iyi hizmet verebilmek için 10 dakikalık transa girdiler. Birazdan çıkarlar. Siz şöyle buyurun oturun, istirahat verin efendim.
Hiç önemli değil, bekleriz. Acelemiz yok.
Önce sen söyle.
Ya sen söyle önce.
Ya İrem dinliyorum işte, önce sen söyle ya.
Tamam. Ya şimdi şöyle. Sana cümleleri bana ilk söylediğinde...
Oo, oo, ah.
Aa.
Kimler varmış, kimler varmış? Uşaklar ne yapıyorsunuz burada lan?
İsmail Bey sizin burada ne işiniz var?
İrem Hanım, bugün pazar. Dedim ki bir kahve içeyim. Madem siz de buradasınız, ben de oturayım.
Buyurun, buyurun, buyurun İsmail Bey.
Lütfen beni kırmayın Haluk Bey.
Yani...
Şimdi biliyorum neden ben diye düşünüyorsunuz. Ama içimden öyle geçti Haluk Bey. Şimdi benim birçok arkadaşım var. Ama ben sizi çok sevdim Meltem Hanım. Sizi de Haluk Bey. Malum ismi lazım değil. Gönül Hanım'la sorun yaşamayın diye sizi tercih edemedim.
Sağ olun beni düşündüğünüz için.
<laughs> Ne diyorsunuz? Ya lütfen bakın benim birçok arkadaşım var ama etrafımda hiç boşanmayan bir çift yok. Ben de evliliğim sizinki gibi uzun sürsün istiyorum.
Şeref duyarım.
Ah çok teşekkür ederim.
Aa yeter ama vallahi dayanamayacağım. Gönül Hanım, Tuna Bey siz mutfaktayken Özlem'in ne kadar iyi bir eş olduğundan bahsederken siz buraya gelince fikir değiştirip ne kadar kötü bir eş olduğundan bahsediyor. Bu kadar da yalancı bir insan görmedim yani.
Ayıp oluyor ama Sertaç Bey. Yani hakikaten ayıp oluyor yani. Ay ya.
Ne yapayım? Yalan mı söyleyeyim Tuna Bey?
Evet, dinliyorum Tuna.
Ufak bir yanlış anlaşma oldu Gönül. Ben açıklayabilirim sana yani. Gerçekten. Ay, çocukların mola vakti zaten. Merve geldi bak Merve. Sertaç abin geldi.
Merveciğim nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Orçun da geldi. <laughs>
Orçuncum, Gomis nasıl sıralıyor golleri teker teker?
Ya vallahi hakkını vermek lazım Sertaç abi. Adam golcü çıktı.
Aferin sana Orçun. Fanatiklik gözlerini kör etmemiş senin.
Aç mıyız çocuklar?
Bir şey yer miyiz? Heh.
Yok yok, ben sonra yiyeceğim ya.
Ben de.
Yeseydiniz bir şey. Ay, oturun da biraz.
Sen karışma Tuna. İster yerler, ister yemezler. Sana ne?
Ay yani bir sohbet edelim. Hadi gelin oturun gelin. Gel Merve gel.
Zaten çok fazla ödev var. Biz içeri gidip onları halledelim.
Bence de siz içeri gidin çocuklar. Ödevlerinizi halledin.
Benim de gitmem lazım. Okumam gereken çok sayfa var.
Evet evet.
Annem sağ olsun.
Ha, canım hadi. Hadi.
Şey yapsaydınız çocuklar.
Ne yapsalardı Tuna?
Hayır,
çok mu özledin çocukları? Bırak derslerini çalışsınlar.
Ay, Sertaç abi size gelmiş. Hani ben şey açısından dedim yani şimdi yani böyle şeyleri birdenbire konuşmamakta fayda var. Yani şimdi Merve'nin yanında çocuğun sınavı falan var yani sıkıntı yaratmasın o açıdan diyorum.
Aa, aklıma bir şey geldi. Madem burada konuşamıyoruz aşağı Haluk'lara inelim. Orada sen Özlem'in ne kadar iyi bir eş olduğunu anlatırsın artık. Hadi yürü.
Evet evet. Aşağı inelim, bu konuyu netleştirelim Gönül Hanım.
Bence de netleştirelim.
Evet. Az kalsın ben de Tuna Bey'in gazına gelip Özlem'le evlenecektim. Neyse ki ne kadar yalancı bir insan olduğunu bir kere daha fark ettim. Kararım kesin. Özlem'le evlenmiyorum.
Hı, hadi gidelim o zaman. Hadi
O zaman şey yapalım yavaş yavaş. Sertaç Bey. Siz şey yapın Sertaç Bey, ben şeyi alayım. Siz geçin siz, biz geliyorum ben. Şey geliyoruz hemen. Bekleyin orada. Sertaç'la Özlem evlendikleri zaman uzak bir yere yerleşeceklermiş. O yüzden ben Özlem'i övüyorum ki bir an önce evlensinler diye hayatım.
Hı. O yüzden bir şey yaptın? Anladım. Neyse o zaman bir sefere mahsus ben de övebilirim. Tamam.
Hadi kusura bakma sen yanlış anladın. Ben de nasıl şey yapacağımı bilemedim. <laughs> Ah Sertaç Bey.
Uşaklar ne kaynatıyorsunuz? Hadi beraber kaynatalım da.
Ne kaynatacağız İsmail Bey? Bir şey kaynattığımız yok. Kahve içiyoruz ya.
Kaynatıyorsunuz, kaynatıyorsunuz. Uşaklar, ben bu işlerden anlarım. <laughs> Beraber kaynatalım uşağım.
İsmail Bey aslında öyle önemli bir şeyden konuşmuyorduk. Benim bir arkadaşım var. Arkadaşı ondan hoşlanıyormuş, onu konuşuyorduk.
Ya.
Ama yani arkadaşı benim arkadaştan hoşlanmıyormuş. Onu arkadaş olarak görüyormuş İsmail Bey.
Uy deme ya.
Ya.
İyi de arkadaşım için çok ani olmuş. Muhtemelen o yüzden öyle bir tepki vermiştir kız.
Ha, öyle mi diyorsun?
Ya.
Öyledir yani bence.
Doğrudur, doğrudur. Çünkü uşağım, bana da öyle çok oluyor da. Aniden olunca tepki veriyor ya. Şaşırıyor ne diyeceğini.
Öyle mi diyorsun?
<laughs> Öyledir, öyle.
Merhaba Emine.
Oo, merhaba. Şenlik var bugün.
Merhaba Özlem Hanım.
Merhaba.
Hayırdır? Bize gelmekten vazgeçtiniz. Meltem'le Haluk'un evine mi dadandınız?
Sizin güzel Türkçenizde misafirliğe dadanmak deniyorsa ben onu bilemeyeceğim Gönül Hanımcığım. Ben susayım, konuşunca kötü oluyor. Tuvalete girmem lazım. Geliyorum aşkım.
Siz biliyor muydunuz Özlem Hanım'ın burada olduğunu?
Yo, nereden bileyim? Özlem'in ne işi var burada?
Benden nikah şahidi olmamı istedi.
Nikah olursa şahit de olursun abi.
O ne demek ya?
Gönülcüğüm, yani siz gitmiyorsunuz da şimdi böyle Haluk'un şahitlik durumu olunca biz gitmek durumunda kalıyoruz. Sizin için mahsuru yok değil mi?
Yani Meltemciğim ben sizin de pek gidebileceğinizi zannetmiyorum ama neyse.
Ne demek? Ne diyorsunuz siz ya?
Sertaç Bey Özlem Hanım'la evlenmekten vazgeçmiş.
Ne? Ne? Evet. Duymasın Özlem şimdi.
Ama niye kaçak damat?
Ya efendim böyle bir şeyi niye saklıyoruz? Ben Özlem'e bütün gerçekleri anlatmak istiyorum.
Ya kadın gelinliğini bile aldı. Çok üzülecek.
Meltemciğim yani bence de evlensinler ve uzaklara gitsinler ama neyse.
Dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz.